ElCelîl, Allah'ın doksan dokuz güzel isminden biridir ve azamet, büyüklük ve yücelik sahibi anlamına gelir. Bu isim, Allah'ın zatındaki büyüklüğünü, kudretindeki sınırsızlığı ve hiçbir mahluka benzemeyen ihtişamını ifade eder. ElCelîl olan Allah, her türlü eksiklikten, acizlikten ve sınırlılıktan münezzehtir. Onun azameti yaratılmış olan her şeyin üstündedir. Hiçbir varlık onun yüceliğiyle kıyaslanamaz. Kudretiyle gökleri ve yeri yaratan, düzenleyen ve idare eden O'dur. Yüceliğiyle hem kainatın işleyişinde hem de kullarının kalplerinde derin bir haşyet ve hayranlık uyandırır. Allah'ın celal sıfatı yalnızca büyüklük anlamında değil, aynı zamanda sonsuz bir ihtişam, yüce kudret ve haşmet anlamında da değerlendirilmelidir. ElCelîl ismi, onun ne kadar yüce ve erişilmez bir varlık olduğunu idrak etmemize yardımcı olur. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın büyüklüğünü ve ihtişamını ifade eden birçok ayet yer alır. Özellikle Rahman suresinin yirmi yedinci ayetinde şöyle buyrulur. Ancak celal ve ikram sahibi Rabbinin zatı baki kalacaktır. Bu ayet, Allah'ın ElCelîl ve El-Ekrem sıfatlarını bir arada zikrederek onun sonsuz yüceliğine ve üstünlüğüne işaret eder. Allah'ın ElCelîl ismini tefekkür etmek, insana hem bir kulluk bilinci kazandırır, hem de kalbinde ona karşı derin bir saygı ve bağlılık oluşturur. Onun büyüklüğü karşısında insan kendi acizliğini fark eder. Bu farkındalık, kişinin hayatında tevazu, teslimiyet ve ibadette derinlik kazanmasına vesile olur. ElCelîl olan Allah'a kulluk etmek, onun büyüklüğünü idrak ederek yaşamak, insanı dünyada doğru bir çizgide tutar ve ahiret hayatına hazırlıklı olmasına yardımcı olur. ElCelîl ismiyle Allah, sadece kudret bakımından değil, aynı zamanda ahlaki büyüklük ve mutlak kemal sahibi olduğunu da gösterir. O, adildir, hikmet sahibidir, rahmeti sonsuzdur. Onun büyüklüğü sadece güçle değil, aynı zamanda rahmetle, hikmetle ve adaletle tamamlanır. Yani Allah, yüceliğini kullarına baskı kurmak için değil, onlara lütuf ve adaletle muamele etmek için kullanır. Bu yönüyle ElCelîl ismi, Allah'ın hem haşmetli hem de lütufkar yönlerini dengeli bir biçimde yansıtır. Sonuç olarak ElCelîl ismi, Allah'ın azametinin, ihtişamının ve yüceliğinin bir tezahürüdür. Bu ismi tanımak ve üzerinde düşünmek, müminin kalbinde Allah'a karşı haşyet, sevgi ve teslimiyet duygularını artırır. Onun büyüklüğü karşısında kul, kendi acizliğini fark eder ve daha fazla ibadete yönelir. ElCelîl olan Allah, her türlü eksiklikten münezzeh, yüceliğiyle eşsiz ve benzersizdir. Ona yönelen kalpler, gerçek büyüklüğün kaynağını tanımış olur.